Bu konuyu özellikle ben işlemek istedim. Hani sınavın oluşu bir bahane aslında. Çocukları sınava girecek anne babalar ve çocuklar için yapmak istedim. Çünkü gerçekten ben üzülüyorum. Hakikaten bu bizim kanayan bir yaramız. Öyle ifade etmeye çalışayım.
Olacak, olmayacak, tarihi bir ileri geç çekildi, bir geri çekildi derken sınav dönemi yaklaştı. Merhabalar Arzu Hocam.
Merhabalar.
Bugün sınav kaygısı üzerine konuşacağız.
Evet.
Ben normalde çok çalışkan bir öğrenci değildim. O yüzden sınav kaygı düzeyim azdı diyebilirim. Ama ona rağmen ben bile sınavda kaygılanırım.
Hı hı.
Sınav kaygısı yüksek insanlara, gerçekten bu kaygıyı aşırı düzeyde yaşayan insanlara ne tavsiye edersiniz?
Ya şimdi önce şunu söyleyeyim. O kadar şu sorduğun soruda bile o kadar farklı anlamlar var ki. Mesela dedi ki ben çok çalışkan bir öğrenci değildim dedin.
Hı hı.
Yani sen kendini çalışkan olmayan bir öğrenci olarak kendini etiketledin bir kere. Neye göre, kime göre, nasıl çalışkan bir öğrenci değilsin? Yani bizim kafamızdaki başarı algısı bile gerçekten sınav kaygısını çok ciddi etkileyen konulardan bir tanesi. Yani başarılı insan, başarısız insan etiketlemesi bile aslında sınavlardaki kaygının nedenlerinin başında gelebilir diye düşünüyorum ben.
Kaygının nedeni mi?
Kesinlikle yani ben çok çalışkan değildim dedin ama üniversiteyi kazanamamış bir öğrencinin kafasındaki algıya göre sen çok çalışkan bir öğrenci olabilirsin. Ya da bir başka öğrenciye göre belki üniversite bile okumamış, liseyi bitirmemiş bir öğrenciye göre çok çalışkan bir öğrenci olabilirsin. Ama sen ben çok çalışkan bir öğrenci değilim dedin. Çünkü kafamızda bir algı var. Yani senin kafandaki çalışkan algısına çok uymadığını düşündüğün için aslında böyle bir şey söyledin. Bir kere buradan başlayabiliriz biz. Yani bir de şu var, hani hep şunu diyorlar işte bize. Hocam sınava son 15 gün kaldı, bir ay kaldı. Bizim çocuk çok kaygılı, ne yapsak acaba? İşte bir gelseniz de konuşsak falan işte ya da bir getirsek konuşsanız falan diyenler var gerçekten. Olur yardımcı olalım diyoruz. Neden kaygılı? Şöyle birazcık zeminine indiğinizde çok zaten detaya girmenize gerek yok. Biz toplum olarak önce kişi kaygılansın diye uğraşıyoruz. Hani o çalışmasını artırabilmek için her yol mübah deyip sınavı aslında aşılmaz bir dere, bir deniz var önünde ve bu denizi aşabilmek için gerçekten çok yorulması gerek, çok çalışması gerek. Bunu anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Onun yeterince kaygılanmadığını düşündüğümüzde dozunu birazcık daha arttırıyoruz. Benim gözlemim bu. Hani yaşayarak gördüğüm şeyler bunlar. Ve diyoruz ki bu işe yaramadı. Bunu birazcık daha artıralım diye düşünüyoruz. Olmadı maddi ödüllere hani başvuruyoruz. Vesaire vesaire. O dönemde hani yeter ki istediğimizi alalım diye düşünüp bunu yapıyoruz. Sonra sona gelindiğinde neden artıyor kişinin kaygısı? Çünkü bir şey bize çok uzaksa eğer tabii ki o konuyla ilgili anlatılanlar bizim için çok bir anlam ifade etmez.
Değil mi? Yani mesela bir yıl varken sınava bak gittiğin okul çok önemli, işte şu da önemli, bu da önemli dediğimizde o çok bir anlam ifade etmeyebilir. Ya da sınavdan sonra görürüm ben seni diyoruz mesela. Değil mi?
Hı hı.
İşte biz bu sınav bir bitsin, sınavdan sonra göreceğim ben seni diyoruz mesela. Şimdi o anda ha ha diyor çünkü daha bir yıl var. Ama bir hafta iki hafta geldiğinde ya bunlar bir yerde kayıtlı ve bu geçmiş kayıtlar bir bir aklımıza geliyor. O söylenenler, işte soracaklar şimdi ne yapacağız? Artık kaçacak yer kalmadı çünkü yaklaştı. Ve ne yapacağım ben diye düşünüyor. Hani çünkü sonuca göre değerlendirmişiz biz.
Tutuşuyoruz.
Yani demişiz ki mesela LGS var. LGS için şunu diyoruz. Eğer bir fen lisesinde okumazsan, bir Anadolu Lisesi'nde okumazsan işte şöyle de sıkıntı yaşarsın, böyle de sıkıntı yaşarsın. Şunu da yaşarsın, bunu da yaşarsın. Bunu derken şunu düşünmüyoruz. Ya ben bunları anlatıyorum da hani hayat bu. Benim çocuğum ya da benim çevremdeki insan ya hakikaten bunu yaşamak zorunda kalırsa ben nasıl atlatmasına yardımcı olacağım o travmayı? Ben demiştim nasıl kendimle çelişeceğim? Ve sonradan iş işten geçtikten sonra da diyoruz ki hayır ya o kadar da önemli değil aslında diyoruz. Birincisi bu. Hani bunu niye söylüyorum? Bu bir günlük bir şey değil yani. Bu semptomlar, bu kaygı özellikleri gerçekten bir gün içinde oluşan bir şey değil.
Düzeyi.
Önce yeterli bulmuyoruz kaygısını. Çünkü gerçekten kaygı öyle bir şey ki biz bütün duyguların işlevsel olması gerektiğini anlatıyoruz her zaman. Ve bir miktar kaygı herkese lazım. Yani bizi harekete geçirecek, bizi motive edecek bir kaygıya mutlaka ihtiyacımız var.
O zaman belirli bir düzeyi var yani.
Var. Tabii ki belli bir düzeyi var.
Peki diyelim ki bu belirli bir düzeyin üstüne çıktı.
Hı hı. İşte bu belli bir düzeyin üzerine çıkmaya başladığında eğer bizim sınavın da amacı ne? Biz bir konuyla ilgili ne kadar bilgiye sahibiz? Bunu ölçmeye çalışıyor farklı yöntemlerle. Yani ne biliyoruz, ne kadar biliyoruz? Aslında sadece bilgimizin düzeyini ölçmeye, sınamaya çalışan bir yöntem, metot aslında sınav. Ama buna yüklenen anlamlar farklılaştıkça, yani kişiler işte bunu çok önemsemeye başladıkça, bunu bir hayat memat meselesi olarak görmeye başladıkça o ifade ettiği anlamlar nelere, nelere, nelere dönüşüyor. Öyle olduğunda da kişi tabii ki bu durumda ne yapıyor? Kaygı düzeyi oldukça yükseliyor ve bunu yönetmekte zorlanıyor. Yönetmeye başladığını, yönetemediği durumda da o bilgisinin var olan, kendisine var olan bilgiyi aktarmakta, ifade etmekte zorlanıyor ki burada problem haline gelmeye başlıyor işte. Yani özellikleri, belirtileri zaten herkeste farklı farklıdır. Yani eğer yapamıyorsanız, çalıştığınız halde, gerçekten emek verdiğiniz halde kısmen hani yapamadığımızı hissediyorsak bu bizde bir kaygı oluşturabiliyor. Önce onu söyleyeyim.
Bir ikincisi, çalışan öğrencinin hani daha çok kaygılandığını söyledin. Sen de başta dedin hani ben çok çalışkan değildim, kaygılanmadım falan.
Hı hı, evet.
Evet, çünkü bilgi, ilim, bilme bir derya deniz. Ve sınavda aynen mesela aynen kesinlikle mesela sınavda soruların %20'si çok kolay yerlerden geldi diyelim ki.
Bir ucunu tutunca büyüklüğünü görüyorsun aslında.
%20'si de çok zor hani çünkü her öğrenci girecek bu sınava. Ben hani genel sınavlardan bahsediyorum burada. Ve belki bir %60'lık grup da orta düzeyde zorlukta olur. Genellikle bu şekilde olur. Çalışan bir öğrenci şöyle der. Ya mesela iyi bilmediğini düşündüğü bir konu varsa karşısına çıkacak her konunun o %20'lik zor dilimden gelmesi ihtimalini düşünerek yapamadıklarına odaklanmaya başlar. Mesela matematikte diyelim ki birinci dereceden denklemleri çok iyi biliyordur ama ikinci dereceden denklemlerde çok yeterli hissetmiyordur kendini. Ya zor sorular bu ikinci dereceden denklemlerden gelirse ben ne yapacağım der mesela.
Hocam şimdi siz aslında kaygının nasıl oluştuğunu ve bunun uzun bir yolculuk olduğunu, uzun bir süreç olduğunu, nedenini, sonuçlarını anlattınız ama hala çözüme gelmediniz.
Evet. <laughs> Aslında Mevlüdeciğim, çözüm sorunun içinde gizlidir. Eğer bir sorunun nedenini çok doğru anlarsak biz o sorunu %50 çözmüşüz demektir. Çünkü o nedenleri ortadan kaldırmadıkça biz sorunları gerçek anlamda çözemeyiz. Bu konuyu özellikle ben işlemek istedim. Hani sınavın oluşu bir bahane aslında. Bunu yarın sınava girecek, haftaya sınava girecek öğrenciler için değil sadece. Hayat boyu çocuklarıyla, çocukları sınava girecek anne babalar ve çocuklar için yapmak istedim. Çünkü gerçekten ben üzülüyorum. Hakikaten bu bizim kanayan bir yaramız. Öyle ifade etmeye çalışayım. Zararın da neresinden dönersek kar. Onun için yapılması gerekenleri aslında anlatmaya çalıştım. Bunları yapmamaya başladığımızda, yani bu sorunları ortadan kaldırdığımızda, bu nedenleri yok etmeye çalıştığımızda
Kaygı düşecek değil mi düzeyi?
kaygı da otomatik olarak düşecektir diye düşünüyorum. Çünkü bizim sınav anında önerdiğimiz durumlar artık iş işten geçmiş, son aşamaya gelmiş ve kişinin kaygı düzeyi yükselmiş haliyle yaşadıkları. Ben bunun travmatik bir durum haline gelmesinden, sınavın çocuklarda kaygının çok daha ötesinde, sınav sonucunun bir travma haline gelmesi endişesiyle aslında bu konuyu işlemek istedim. Tekrar söylüyorum, bunu çok doğru anlamak gerek. Şunu söyleyeyim, mesela diyecek ki anne babalar, ya hocam o kadar imkan da veriyoruz hani. Hiç mi çocukların hani hatası yok, sadece suç bizim mi diyecekler belki. Şimdi ders çalışmanın, başarının ya da hayatta bazı görevlerin ve sorumlulukların ben tek başına zihinsel kapasiteyle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Yani hani çok söylüyoruz ya işte zeki ama çalışmıyor diye.
Burada bir büyüme var, bir gelişim var. Gelişimle azıcık ilgilenenler, bir de olgunlaşma var.
Hı hı. Bilinç düzeyi ne yapması gerekiyor?
Şimdi aynen, aynen kesinlikle. Şimdi mesela çalışırken ortaokulda da çalıştım ben, lisede de çalıştım. Şu anda ortaokul öğrencisi de görüyorum, lise öğrencisi de görüyorum, üniversiteye hazırlık öğrencisi de görüyorum mesela. Bizim anlattığımız şeyin çocuktaki karşılığı çok önemli. Yani o olgunluğa ulaşmadığında ben şeyi fark ettim. Mesela bir ödev veriyorsunuz çocuğa, yapıyor. Gerçekten yapmaya çalışıyor ama bizim istediğimiz düzeyde yapmıyor. Niye? Çünkü o olgunluk düzeyine ulaşmamış daha. Yapması gerektiğini düşündüğü için yapıyor ve biz bizim söylediğimizi ciddiye almadığını düşünüyoruz. Mesela üniversite sınavına girdiğimde ders çalışmak benim için zordu gerçekten. Ne için çalışıyordum? İşte ailem beni dershaneye gönderiyor. Bir karşılığı olmalı bunun. Önümde bir basamak bu. Hani işte liseye gittim. Lisede başarılı bir öğrenciydim. Kendimi aldığım yüksek notlarla değerlendiriyordum. Yani kendi değerimi o şekilde algılıyordum. Öyle ifade edeyim. Üniversitede işte bir hedefim, bir hayalim hani vardı yine kısmen. Ve o hedef hayali doğrultusunda çalıştığım halde şu andaki olgunluk düzeyimde olmadığımı düşünüyorum. Şu anda ben kendim yeniden bir üniversite okumayı kendim istedim. Çok daha verimli hissediyorum kendimi. Çok daha iyi öğrendiğimi, yöntemi, tekniği çok daha iyi bildiğimi biliyorum. Çünkü artık bunu ben istiyorum.
Evet, biri zorlamıyor değil mi?
Aynen. Dolayısıyla burada buna da dikkat etmek gerek. Yani çok üst perdeden konuşup ani bir şekilde olgunlaştırmaya çalıştığımızda çocuklarımızı bu yanlış makes buluyor. Yani çalışmayı bilen, gerçekten o olgunluğa ulaşmış çocuklar başarılı oluyor. Biz istiyoruz ki bizim çocuğumuz da o düzeyde olsun. Onun için karşımızdaki insanı tanımak çok önemli burada.
Klişe bir şey ama o kozayı biz ellerimizle yırttığımız için onların kendi başına yırtmalarına izin vermek gerekiyor.
Aynen, aynen, aynen öyle. Yani ama başarısız olduğunda ağlayacak diyoruz, üzülecek diyoruz. Ama şöyle bir şey de var. Kadir Özer çok güzel bir kitap yazmış bununla ilgili. Kaygı ve sınanma duygusuyla baş edebilme diye, yanlış hatırlamıyorsam. Diyor ki orada her şey zıttıyla bilinir doğada ve başarı da başarısızlıkla algılanır. Hani başarısız olur ki bir insan başarıyı anlasın. Bu da çok önemli. Hani gelelim senin dediğin noktaya. İşte az önce öğrencilere burada seslenmek istiyorum. Hani hep söylüyoruz ya bu sınav her şey değil diye. Gerçekten her şey değil. Şöyle bir girip baksınlar. Kendi hayran oldukları insanlara baksınlar. Çok beğendikleri, çok başarılı buldukları insanlara baksınlar. Onları hayatta etkileyen, sevdikleri insanlara baksınlar. Kaçı nereden mezun? Yani mutlaka hani onların da içerisinde bizim düşündüğümüz anlamda çok prestijli üniversiteler ve çok prestijli bölümlere gitmeyen insanlar vardır. Mesela bir yerde sunucu bakıyorsunuz. İşte örnek veriyorum, hani bu bölümü değersizleştirmek adına değil, şu andaki algıya göre söylüyorum. İşte Anadolu'daki bir üniversitenin arkeoloji ve sanat tarihi bölümü diyor mesela ama çok güzel işler yapıyor. Kendini gerçekleştirmiş çünkü ne istediğini biliyor.
Bizim için de öyle. Şu anda gittiğimiz üniversitenin öneminin sandığımız kadar çok olmadığını, evet olursa iyi olur ama ne olursa olsun bizim yapacaklarımızın bu süreçten sonra da bitmeyeceğini, hayatın bir çalışma yolculuğu olduğunu kabul etmek gerek. Onu söyleyeyim. İkincisi, eğer burada bu kadar çok zorlanıyorsak çalışmakta, mesela ders çalışmak istemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz ama tıp fakültesi istiyoruz. Oraya gittiğimizde daha yoğun çalışacağız. Kendimizi tanımak burada çok önemli. Hani hedeflerimizi gerçekçi belirleyebilmek gerçekten bizim için çok önemli. Bunu da hani düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Üçüncüsü, çevrenin ne dediği çok bizi gerçekten ilgilendiriyor bu konuda. Benim bu konudaki bakış açım şu. Beni aldığım sınav sonucuna göre değerlendirecek bir insanın zaten ne düşündüğünün benim için bir önemi olmamalı. Yani beni kişiliğimle önemsemeyen, bugüne kadar getirdiğim değerlerle önemsemeyen, varlığımın onun için hiçbir anlamı yoksa hani onun benimle ilgili fikirlerinin de çok hani benim hayatımda çok önemli olmadığını düşünürüm açıkçası ben. Hani benim bakış açım bu olaya. Bu kim olursa olsun, yakından uzağa. Eğer sadece sınav sonucuma göre değer verecekse bana, bu yanlış bir değerlendirme. Çünkü ben sadece sınavdan ibaret değilim. Bunu kabul etmek oldukça önemli. Aileler için şunu söyleyebilirim. Bu bir süreçti ve gerçekten sürece odaklanmak durumundayız. Her zaman yani gayret ve çabaya odaklanmak durumundayız. Ve gayreti ve çabayı da kendi içinde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani şunu ben çok söyledim mesela kendi öğrencilerime. Sen bugüne kadar çok düzenli çalışmamış bir öğrenci olarak senden biz 6 saat, 7 saat, 8 saat çalışmanı bekliyoruz. Çünkü istediğin yerin senden istediği bu. Ama bunu yapmakta zorlandığında kendini başarısız hissetme. O bir saatlik çalışmayı 3'e çıkardıysa bu çocuk bu süreç içerisinde bu büyük bir başarı aslında. %100 arttırmış, hatta %300 arttırmış demektir, değil mi?
Aynen.
Bunu görüp buna odaklanıp çocuklarımızı bu süreç üzerinden değerlendirmek. Yani kendi beklentilerimiz değil. Ben 5 istiyordum, o 3 çalıştı. Böyle bakarsak bunun sonu gelmeyecek. Nereden nereye geldi? Ve ben inanıyorum ki şu anda sınava girecek olan öğrenciler her zamankinin üstünde bir performans sergilediler. Evet, bizim istediğimiz düzeyde olmayabilir ama ben inanıyorum ki çoğu çok gayret sarf etti. O performansı hiç göstermeyen öğrencilerin de zaten şu anda kaygılı olduklarını düşünmüyorum ben. Onun için o çabanın sizin için ne kadar değerli olduğunu anlatın. Anlatmalısınız. Ya gerekirse dönün yaptığınız hatadan. Hatanın neresinden dönersek kar. Yani demeyelim ya şimdi ben burada yüzleşirsem hatamla, özür dilersem çocuğumdan ya da bunu bu şekilde anlatırsam ne olacak, üniversite sınavında tekrar aynı şeyleri söylemek zorunda kalacağım. Hayır, birazcık yeteneklerini fark etmesi konusunda desteklemeye çalışalım. Evet, ülkenin gerçekleri bu. Bunu kabul ediyoruz. Yani işsizlik var, sıkıntı var. Okumadığında gerçekten çocuklar hani bir yere gelemediklerinde çok sıkıntı yaşıyorlar. Bizler bunun farkındayız. Ama şunun da farkındayız ki Travmayla hayatlarına devam eden çocuklar zaten bizim istediğimiz başarıyı bir noktaya kadar gösteriyor gibi görünseler de o bir yerde sıkıntıya dönüşebiliyor. Sınav bir travma olmasın onlar için. Bu da gerçekten önemli. Hani buna da dikkat etmek gerekiyor. Ben şunu soruyorum mesela. Buradan anne babalar şöyle bir kendini sorgulasın diye soruyorum. Çocuğum bu süreçte çalışmadı. Peki ben çocuğu sınava girecek bir baba ya da anne, ebeveyn olarak bu süreçte ona nasıl yardımcı olabilirim diye kaç kitap okuduk? Mesela işte var. Başarıya götüren aile var Doğan Cüceloğlu'nun. İşte dediğim gibi Kadir Özer'in kitabı var. Kaygı ve sınanma duygusuyla baş edebilme. Ben hep şunu fark ediyorum. Hocam bizim çocukla bir konuşsana duygusunu fark ediyorum. Ya hocam bende varsa bir şey bir de bana söyle hani diyen ebeveynin maalesef çok sınırlı olduğunu görüyorum. Buna da dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum ben. Bu durumu da önemsiyorum. Ya hocam biz onun kötülüğünü mü isteriz? Hayır, asla. Ama niyet iyi olduğunda her zaman yöntem de çok doğru demek değil. O iyi niyeti doğru yöntemlerle buluşturabilirsek belki kısa vadede sonuç alamayabiliriz. Alamıyor gibi görünebiliriz ama uzun vadede çok sağlıklı sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Sonra klasikleşmiş bir iki şey söyleyeyim. Sınav anında geldik, oturduk. Şöyle bir sakinleşmek gerekiyor. Nefes egzersizleri. Uzun uzun anlatmayayım ben. Burada hani benim vurgulamak istediğim çok farklı durumlar var çünkü. Baksınlar yani nefes egzersizleri insanı rahatlatan. Elini karnına koyacak. 1, 2, 3 alacak. 4, 5 tutacak. 6, 7, 8 verecek. Karından alacak. İşte bunları çalışıp hani bu konudaki nefes egzersizleri gerçekten bizim tahmin ettiğimizden daha çok rahatlatıyor insanı. Etraflarına bakmadan sadece kendileriyle ilgilenerek ve bu bilgiler bende var, bir yerlerde var. Ben bunları bilmiyor değilim deyip geri getirmeye çalışarak. Belki turlama tekniğiyle, yani işte bilmediği soruları üzerinde çok düşünmeyerek bu süreci atlatabilirler. Sınav akşamı erken mi yatmalılar? Hayır. <laughs> Ne zaman uyuyorlardıysa normalde o saatte uyusunlar. Yani normal rutininin dışına çıkmak kadar insanı kaygılandıran bir şey yok. Onun için rutinlerimizin çok fazla dışına çıkmamak gerekiyor. Son gün ders çalışılmalı mı? Yani hani genel itibariyle çalışmadığımızda bir şey olmaz. Yani çalışmamayı, biz o gün dinlenmeyi, kendinize ayırmayı tabii ki tavsiye ediyoruz. Zaten yeterince çalıştık. Ama şu varsa ya ben son gün çalıştığımda daha hani kaygımın az olacağını düşünüyorum. Çünkü hani şöyle bir durum var. Şuna baksaydım iyi miydi diye düşünüyorum. Ama hayır, son gün çalışmamam gerek deyip açmıyorum kitabı. O da benim kaygımı artırır. Ya aklımda bir şey var çünkü benim. O meseleyi halletmem gerekiyor. O anlamda kişi kendini tanır. Nasıl rahat hissediyorsa. Yani bu beyin yarın çalışacak, bugün bunu boş bırakalım, dinlendirelim diye bir şey yok değil mi? Yani yarın çalışacak olan bugün de Elbette öğrenmeye devam edebilir. Bunun çok ciddi bir sakıncası olduğunu ben düşünmüyorum. Ölüme hazırlanmıyoruz. Hani normalde yapmadığımız şeyleri yapmak da bizim kaygımızı artıracaktır. Öyle düşünerek hani bu sınava bu şekilde hazırlanalım. Yine bir klasik. Akşamdan evraklarınızı hazırlayın. <laughs> Bu sınav evet önemli.
Kimliği yanına koy.
Evet gerçekten önemli bir sınav. Ama ben bütün sınavlar için söylüyorum. Hiçbir sınav sizden daha değerli değil. Bizi yargılayacağını düşündüğümüz insanlar da belki 3 saniye soracaklar ama inanın 5 saniye sonra bizi unutacaklar. Kişi eğer bir problemle karşılaşıyorsa, bir başarısızlık durumu yaşıyorsa buna ebeveynlerimiz de dahil en çok üzülen kişinin kendisidir. Ondan sonra çevresindeki insanlardır. Bunun acısını siz yaşayacaksınız, siz üzüleceksiniz ya da siz hayata devam edeceksiniz bununla birlikte. Başarısızlıktan kastım ne? Sizin başarı tanımlamanızda istediğiniz sonucu alamadığınızı hissetmeniz. Çünkü mutlaka kendimizi bu şekilde değerlendireceğiz biz. Yapamadıklarımıza değil, yaptıklarımıza odaklanalım. Bir de genelde bizi kaygılandıran şey ya şöyle olursa. Burada bunun iki ucu var. Kaygı, yani kötüyü düşünmek bizi kaygıya götürür. Olumluyu düşünmek de bizi neye götürür? Ümide sevk eder. Ümitle dolu ve daha az kaygılı bir hayat yaşamanızı diliyorum herkese.
Evet. Sınavda da başarılar dileyelim o zaman.
Evet, başarılar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.